Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Güzel bir hafta olsun hepiniz için. Evet, balık burçları için de öyle. Balık ve yükselen burcu balık olan arkadaşlar için kapattım. Umarım güzel bir hafta olsun sevgili balıklar. Bakalım nasıl bir hafta sizi bekliyor olacak. Birisi var, çok tuhaf bir şeyle başlamış olacağım ama gördüğümü söylüyorum. Birisi var böyle bir şeytanlaşmış. Bu şey olabilir. Hani böyle kurnaz, kafasında 40 tilki dönen, o tilkilerin kuyruğu birbirine değmeyen, yani böyle kurnaz, böyle birazcık böyle karakter olarak böyle sessiz birisi, şey birisi değil, böyle hani böyle konuşkan birisi değil, sessiz birisi, kurnaz birisi, hani bulunduğu ortamda böyle çok fazla konuşmayan, gözlem yapan, kafasında bir takım düşünceler olan birisi var. Bu böyle sanki böyle nasıl söyleyeyim ya şey gibi böyle sinsi sinsi böyle insanların arasında böyle göze de batmıyor. Yani böyle hani konuşmuyor da böyle sessiz sessiz orada duruyor ama bilgi topluyor gibi sanki bu. Bilmiyorum bu hani siz misiniz, siz mi böyle birisiniz bilmiyorum da ya da karşı tarafta sizle bağlantılı olan birisi. Bu kişi yani dargın olduğunuz birisi varsa hayatınızda bu kişi sizin hakkınızda bilgi ediniyor olabilir. Çevrenizden, ortak çevreniz varsa oradan bilgi ediniyor olabilir ya da o bir takım kanallardan size ulaşmak istiyor olabilir ya da sizinle ilgili meraklandığı konular var. Bilgi alıyor aslında. İşte ne yapıyor, ne ediyor, bir şey var mı, şu mu, bu mu falan böyle böyle sessiz birisi ama dikkatinizi çekiyorum. Bu sessiz birisi yani hani kafasına vur lokmasını al denilen bir söz var ya, böyle öyle görünüyor. Görüntüsü öyle. Böyle toplumda böyle öne çıkmayan birisi. Belki de bu mesela bir yerde oturduğunuz zaman böyle önde oturmayan, arkalarda oturan birisi. Birazcık böyle sinsi birisi. Kurnaz da birisi ama akıllı ve kurnaz birisi. Böyle birisi sizinle ilgili bilgiyi topluyor olabilir. Sizinle bir bağlantısı var bunun. Ya dargın olduğunuz birisi ya işte bir takım sorunlar yaşadığınız, ayrıldığınız birisi özel olabilir ya da arkadaş olabilir, bir ortak bir yerde bulunduğunuz birisi olabilir. Kafada tilkiler dönüyor bu kişinin.
Değişik çıkmış. Y harfi birinden haber alıyorsunuz. Y harfi, bir yerde de bir T harfi gördüm. Onun ilerisinde bu iki kişi de olabilir. Bir kişide de bu harfler olabilir. Y harfi, T harfi. Burada alacağınız, bu kişilerden alacağınız haber ya da işte sizde de belki olabilir. Sizinle ilgili bir haber bu. Bazı konularla ilgili pişmanlıklarınız var sanki ya da bir takım haksızlıklara uğramış olabilirsiniz. Bir takım haksızlıkları siz yapmış olabilirsiniz ama sanki bu kişilerle ilgili mi, bu harfler olan kişiyle mi ilgili ya da kişilerle ilgili mi nedir? Bir haksızlık durumları oluşmuş ya da işte kırmış, siz mi kırdınız, o taraf mı kırdı ya da birilerini siz kırmış olabilirsiniz. Burada bir pişmanlık oluşacak karşı tarafta ya da sizde. Yani bir pişmanlık ilerleyen zamanlarda bir şey var. Şu anda böyle farkında değil belki ama ya da siz değilsiniz. Sonrasında pişmanlık duyacaksınız. Bazı şeyleriniz var. Ya sonradan kafanıza bence bazı şeyler <laughs> dank edecek ya da karşı tarafın. Çünkü bir taraftan bir taraf burada hani haksızlık yapan taraf daha doğrusu şu anda böyle pembe bulutlarda böyle bir ya nasıl işim ilerliyor işte oluyor buluyor falan gibi hani kırgınsınızdır, küssünüzdür, bitmiştir ilişki. Bakın bu illaki kadın erkekten bahsetmiyorum. Aa işte ben işimde tıkırında her anlamda söyleyeyim diyen birisi şu anda böyle pembe bulutlarda böyle bir pembe bulut ne ya? <laughs> Bulutlarda böyle geziniyor. Aa işte ne, her şeyim iyi ya ben yaptım yanıma kar kaldı diyen birisi. Bu kişi kimse hesap verecek ilerleyen zamanlarda. İlerleyen zamanlarda duvara tosluyor ve büyük yıkımlar yaşayacak hayatında. Neyle ilgili bilmiyorum ama burada sanki böyle bir öyle bir durum çıkmış. Sıkıntılar var o kişinin. Sıkıntıları olacak ilerleyen zamanlarda ve bazı kayıplar yaşayacak bu kişi. Ne kaybı bilmiyorum ama hayatında bir takım kayıplar yaşayacak.
Şöyle bir durum var. Birisini böyle kendine ait bir evi mi var, aileye ait bir evi mi var? Böyle bir durum var. Sizinle de alakalı bu. Ya şöyle bir durum olabilir. Mesela atıyorum evlisinizdir. Eşinizin evidir. Yani atıyorum evlendiniz, eşinizin ailesinin evi eşinize verdi evlendi diye. Eşiniz bir anda bir takım zorluklar yaşayabilir, iş kaybı olabilir, bir takım hani böyle bir kötü alışkanlıkları olabilir. İşte belki para kaybetmek, para kumar gibi bir şey de olabilir. Evi satmak zorunda kalabilirsiniz. Yani satıyorum evi diyebilir size sormadan bile. Ya da o anda söyleyecek olabilir. Çünkü işte bir kayıp olacak. Bu evli çiftler için söylüyorum. Bir kayıp var. Yani bir mülk, bir mal satılacak ama bu hani şey, satalım yenisini alalım gibi değil. Satalım işte yani ne bileyim dediğim gibi daha çok böyle hani daha yenisini alalım, daha iyi bir yer olsun falan değil. Bu birazcık böyle ucuza giderek satılacak bir şey. Çünkü burada bir alışkanlıklar var. İşte bir kumar olabilir, başka şey olabilir. Bilmiyorum bu bir evli çiftle alakası var. Hani çocuğun yaptığı bir şey de midir bilmiyorum ama sanki böyle bir durum var. Ya da bu kişi ona güveniyor, evine güveniyor, evlenmiş. Bir erkek düşünelim, eşiniz olsun bu. Benim babamın malı, işte benim evim değil mi, satarım ederim. Biraz da böyle bir şey. Pervasızca bir tutum sergileyebilir yani. Yani inşallah yaşamazsınız. Bazılarınızda böyle bir durum olabilir. Tartışmalara karşı dikkatli olun. Böyle kavga etmeyin. Böyle sağduyulu olmaya çalışın. Sanki böyle biraz stresli gibisiniz. Şimdi bazı bekar olan balık burçları için de şunu söyleyebilirim. Zaten Sanki böyle balıklar artık böyle bekar olanlar böyle evlilik isteği oluşacakmış gibi duruyor hayatlarında. Yani içsel olarak o duyguyu hani böyle olmaz ya insanda o duygu yoksa belli bir zaman gelir böyle bir o istek olur. Sanki böyle bu en azından kanallarınız şu anda açık olabilir evlilikle ilgili. Belki bir arkadaşınızın tanıştırdığı biriyle bir tanışıklık olabilir ya da işte bir anda beğenebilirsiniz karşılıklı birbirinizi veya işte belki de görücü gibi bir şey bile olabilir ya da böyle tesadüf eseri tanışacağınız biriyle de evlenebilirsiniz ama o anda mesela işte derler ya hani böyle ben ilk gördüğüm anda evleneceğimi anladım. Böyle bir durum var. Yani biraz da böyle anlayacaksınız, kendinize uygun olduğunu anlayacaksınız bu kişide. Yani böyle bir sürü ilişkilerden geçmiş bir balık burcuysanız ve artık evlilikle ilgili bir şeyiniz yoksa, yani evliliğe sıcak bakmıyorsunuz, sadece ilişki olarak devam eden bir balık burcuysanız sanki artık böyle o şeylerden geçiyorsunuz. Yani evlilik yoluna doğru ilerleyeceksiniz. Yani bunu artık istiyorsunuz. Hani bunu nasıl hani bir şey isteyince daha böyle gözünüz açık olur ya, hani etrafı görürsünüz, işte bir kadını bir erkeği görürsünüz. Böyle düşünün. Sanki böyle daha çok böyle görebiliyorsunuz etrafınızdaki kadınları, adamları ya da işte birinden etkilenebilirsiniz. Belki bu düşüncede değildiniz. Dediğim gibi birileri de tanıştıracak olabilir. Mantık evliliği yapma ihtimaliniz de var, söyleyeyim size. İşte işte benim işte teyzem tanıştırdı, bir şeyim tanıştırdı, yok yenge tanıştırdı falan, böyle bir evlilik de olabilir aslında. Düzen arıyorsunuz sevgili balıklar, düzen, bekarlar için söylüyorum, düzen arıyorsunuz. Yani arıyorsunuz derken çok istekli, yani çok istekli değilmişsiniz gibi, istiyor musunuz gibi, falınızda şey gibi, tam bir balık gibi değişken. Bir öyle bir böyle. Şey yani istiyorsunuz ama hani düzenim olsun, hani adresim belli olsun gibi falan da olabilir sanki. Böyle bir durumun olma ihtimali fazla. Sanki diyorum ya, o duyguya gireceksiniz artık. Yani böyle her şeyin bir zamanı vardır ya. Hani sizde de bu böyle bir zaman sanki. Ha, tanışırsınız, olur olmaz onu bilmiyorum ama en azından açık olacaksınız tanışmaya, beğenmeye, işte ilerisini düşünmeye yani ya da o gözle bakacaksınız artık karşınıza çıkan kişilere.
Önceden vakit geçirmek için belki birlikte hani vakit geçiriyordunuz belki ama şimdi artık siz böyle evliliği isteyen taraf olabilirsiniz sevgili balıklar. Bazılarınız da ikinci evliliğini de yapabilir. Yani ayrılmıştır, ikinci evliliğini yapabilir. Ayrılmıştır, işte düşünmüyordur. Ay artık evlilik bana göre değilmiş diyen bir balık burcuysanız da evlenebilirsiniz. Bu da olabilir. Bununla ilgili böyle bir şey var. Aslında şey hani böyle belki de buna açık olduğunuz için hayatınızda böyle beğeneceğiniz ya da işte böyle insanlar çıkabilir. Bu yolda adım atabilirsiniz. Yeter ki sorumluluk alın. Balık biraz sorumluluk alma konusunda değil. Yani maalesef özellikle balık erkekleri pek sorumluluk alma konusunda istekli değiller. Yani genel söylüyorum bunu. Sorumluluk almanız gerekiyor sevgili balıklar. Sebat etmeniz gerekiyor, sorumluluk almanız gerekiyor. Çünkü hani aile olmak, aileyi geçindirmek bir sorumluluk. Maddi anlamda da hani bir çalışmak lazım. Ne bileyim o yola girildiyse yani bunu almayan bir balık burcuysanız hayatınızdaki kişiye bütün şeyleri yükleyebilirsiniz. Bu böyle bir ihtimal de var. Balıklarda bu olur. Balık erkeklerinde bu olur. O yüzden sorumluluk alarak girişin bence bu evlilik yoluna. Genel bir özellik bu. <laughs> Tepki göstermeyin. Ama biz öyle değiliz falan demeyin. Ben balık erkeklerine söylüyorum zaten bunu. Pek sorumluluk taraftarı olmayan bir özellik balıklarda. Kadını için şöyle bir tam bir balık kadını değil de hani bir başka bir burçtur, yükseleni balıktır. Öyle o kadınlarda da olabilirdi. Olabilir yani işte bir yengeç burcusunuzdur. Yengeç kadınısınızdır. <laughs> Söyleyemedim. Yükseleniniz balıktır. Yani of of yani sorumluluk her şeyden kaçmak, sorumluluktan kaçmak, oradan kaçmak, buradan kaçmak. İşte evden kaçmak, yemek yapmaktan <laughs> kaçmak, çocuğa bakmaktan kaçmak. Böyle. Ama balık erkekleri için birazcık bu durum, bu ihtimal var yani. Genel söylüyorum bunu. Herkesin haritası farklıdır. Bakın Aslında astrolojide de öyle, burçları dinlerken de öyle. Ben de bu yorumlarımı genel kapatıyorum sizler için ama genel olarak bakıyorum. Herkes farklıdır. Gerçekten mesela bir sürü işte tanırsınız atıyorum terazi. Aa dersiniz ki bu onun gibi değil, bu onun gibi değil. Aa bu farklıydı, bu şöyleydi. Bir kötüsü vardır, bir iyisi vardır. Yani her insanın iyi ve kötü tarafları olabildiği gibi eşittir. Her burcun iyi veya kötü tarafları olur. Evet, bazı burçların biraz daha negatif tarafları fazla olabilir ya da bazı konularda daha negatif olabilir. Yani bu nasıl? Ya ben her zaman söylüyorum. Evet, harita, kişinin haritası, herkes çok özel çünkü çok özel. Yani Allah herkesi özel yaratmış ama ben şuna inanırım. Birinci sırada aile gelir bence. Birinci sırada aile. Şimdi bu uzatıyor gibi olacağım ama şunu söyleyeyim. Ne bileyim çocuğunuz böyle tembeldir, biraz zayıf karaktere sahiptir, böyle şeydir, hani birazcık böyle pasiftir. Siz çocuğunuzu ona göre yetiştirmeniz. Yani bir anne baba, özellikle bence anneler, bakacaksınız çocuğunuzdaki eksik olan tarafı siz tamamlayıp siz ona yol göstereceksiniz. İşte mesela atılgan olmayan ya da böyle pasif olan bir çocuğa işte yaparsın, edersin derseniz çocuk öyle öğrene öğrene daha böyle ayakları üzerinde durur. Yani siz öyle bir çocuğa sen yapamazsın zaten, sen neyi beceriyorsun ki, işte senin de kafan bir şeye çalışmıyor dersen çocuk zaten onu zaten o karakterde bir çocuk, güçlü bir çocuk değilse kişilik olarak ben zaten böyleymişim, ne gerek var ya ben çalışmayayım, okumayayım falan der yani. Ya ailede bitiyor gerçekten, her şey ailede bitiyor. Buna %100 inanıyorum. Şey düşünün, iki kardeş, birisi daha iyi bir aileye evlatlık verildi ya da birisi daha kötü bir aileye evlatlık verildi. Bakıyorsunuz oradaki çocukla aynı anneden babadan, mesela kendi anne babası vardır mutlaka. İşte aynı anne babadan ama oradaki çok düzgün yetişiyor, oradaki kötü yetişiyor ya da çocuk şartları kötü, çocuk öyle oluyor maalesef. İşte bu da aile. O yüzden yani ilmek ilmek dokumak lazım çocuğu, çocuğu tanımak lazım, ilgilenmek lazım. Yani her çocuk farklı, ona göre davranmak lazım. Bence en önemlisi, en önemli şey ne biliyor musunuz? Sevgi, gerçekten sevgi. Yani böyle içten samimi sevgi. Çocuklarınızla bence böyle davranın. Bütün ilişkilerde öyle değil mi? Yani sevgi kadar güzel bir şey, iyileştiremeyeceği bir şey yok bence. Yani çocuğunuz o sizin onu sevdiğini hisseder zaten. Çocuklar e, Bilir yani her şeyi. O samimiyetinizi, dokunmanızdan bile anlar ama uzaktan gibi, uzaktan cene cene falan böyle <laughs> öyleleri var ya, ya da hiç dokunmaz çocuğa, temas etmez bir anne baba. Ya özellikle anne, bence annelerde bitiyor. Yani o ne bileyim güvenli bağlanma da işte annenin çocuğa sarılmasından olur. Yani evet, burada buraya niye geldik? Galiba böyle bir takım yaşanılan şeylerle mi alakası var? Bilmiyorum. O şeye girmek istemiyorum da bence sevin. Gerçekten anlayın yani. Sevin, anlayın. Şeyden çıktık. Balık burcu hani böyle naif bilmem ne, biraz sanki balıklarda şey vardır. Hani bu dünyaya ait değil gibilerdir. Balıkların bir hayal dünyası vardır. Mesela balık burçlarının çok fazla, genel söylüyorum, bağımlılıkları olan burçlardan bir tanesidir balıklar. Gerçekten. Mesela bir örnek bir şey daha söyleyeyim. Yengeç burcu için naif falan biliriz, denir falan ama değildir. Yengeç burçlarının da galiba bir araştırmada en çok seri katil ya da işte bazı suçlara karışan yengeçler çok olarak biliyorum ben. Yani çocukları tanımak lazım. İşte mesela bir balık burcu dediğim gibi bir takım alışkanlıklara meyili fazla olabilir. Alkol, diğeri, kötüleri, işte sigara, birine bağımlılığı, bir kadına, bir adama bağımlılığı, aileye bağımlılığı, ama bağlılıktan bahsetmiyorum. Bağımlılığı olabilir yani bir balığın. Ona göre bir mesela balık burcu mu böyle mi görüyorsunuz çocuğunuzu? Gözlemliyorsunuz. Gözlemlemeden olmaz. Sevgiyi de vereceksiniz. Çocuğunuzu ona göre daha sağlam durması için yetiştirmek lazım. Yani Allah herkesin eline bir tertemiz bir şey veriyor, sayfa veriyor çocuğu olanlar için. O sayfayı sizin böyle kötü karalamanız, o sayfa kötü de karalanabilir. Yani böyle o sayfayı siz böyle güzel yetiştirerek çocuklarınızı tertemiz hayatını devam ettirmesini sağlayabilirsiniz. Neyse balıklara nasip oldu <laughs> bunları konuşmak ama yani onun için söylüyorum, bir balık hani böyle şeklendirin mesela zayıfsa bir balık, öyle bir özelliği vardır, naiftir. Zaten böyle Neptün hayal fludur mesela, bir balık değişkendir, fludur.
Yani böyle bir kapalı kutu gibidir bir anlamda da. Değişik, kendi kafasında bir dünyası vardır bir balığın. İşte mesela onu söylüyorum. Siz öyle bir çocuğu ona göre yetiştirin bence. Gerçekten o öyle devam etmeyecektir ya. İlla ki bu çocuk böyle deyip devamı bu çocuk öyle olacak diye de bir şey yok bence. Ailelere çok büyük görevler düşüyor gerçekten. Birinci sırada aile. Ailenin yapması gereken ilk şey de bence sevgi. Evet sevgili balıklar, kızmayın bana. <laughs> İnşallah güzel bir hafta olsun. Dediğim gibi bekar balıklar için evlilik şeyleri, zamanları artık başladı gibi. İnşallah güzel haftalar olsun, güzel zamanlar olsun sizin için sevgili balıklar. Görüşürüz haftaya. Hoşça kalın.